bu rahmetli de 15 günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya. Şahin Bey de kolonya olacaktı. Üstüne biraz dökü ver, havayı kırar. Onu söylüyorsun abi. Oh. Biraz da bağ versene kardeşim. Ne kurulu abi ister misin? Sağ ol canım ben alayım. Allah'ım! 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 Allah Allah'ım! ya Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!